Günaydın Güneş.
Ben duyardın anne.
Günaydın arkadaşlar.
Duyardın arkadaşlar.
Sen YouTube'da ne izledin Güneş? Çok korktun.
Göstererek kandı.
Evet.
Sonra göz Dinosaur gelmiş. Oynuyor böyle.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen onun için mi ağladın?
Hı hı.
Niçin ağladın? Korktuğun için mi?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Aha.
Hmm, güçlü olmak için ne yapmamız lazım Güneş?
Yemek yiyeceğiz.
Başka meyve yiyeceğiz mi?
Evet.
Başka?
Yemek yiyeceğiz. Bir de kumskuduyu vururuz.
Gelirse vurur musun ona?
Evet.
Sen çok mu güçlü olursun?
Evet.
Hmm. Peki sen süt içiyor musun?
Evet.
Başka ne içiyorsun?
Bir de meyve
Meyve suyu içiyorsun.
suyu. Evet.
Aa, baş meyve ne yiyorsun Güneş?
Ne?
Ne yiyorsun?
No.
Muz, elma, portakal, sala.
Mama. Luka. Hmm.
Ne adı? Sala?
Tamam.
Salatalık. Söyle.
E, sana da
Evet. Hmm, havuç yiyor musun Güneş?
diyorum.
Hmm, domates yiyor musun?
<laughs> Yiyorum.
Yani sen sağlıklı mı besleniyorsun?
Evet.
Arkadaşlara tavsiye eder misin?
Bye bye.
Tavsiye etmeden bay bay mı diyorsun?
Hı hı.
Ay, arkadaşlar siz de sağlıklı beslenin de.
Siz de sağlıklı beslenin.
Hasta olmayın de.
Hasta olmayın.
Güçlü olun de.
Güçlü oyun.
Zamanında uyuyun de.
Zamanında uyuyun.
Hepinizi çok
Çok seviyorum.
Allah'ına kurban. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sen bye bye. Anne buraya.